Selam arkadaşlar. Zor Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir inceleme videosuyla yine karşınızdayız. Bugünkü aracımız Elite çoklu tool, çoklu araç. İlk başta göze çarpan kısmı anahtarlık şeklinde tasarlanmış olması. Böylelikle yanınızda çok rahat taşıyabileceğiniz bir çakı haline gelmiş oluyor. Çakımızın ilk kısmını açalım. Gördüğünüz gibi bir gazoz kapağı açacağı, bir de burada tırtıklı bir e, çakı ucumuz daha var. Diğer tarafında ise sadece küçük bir çakımız var. Şunları kapatalım. Bu kısımda herhangi bir alet yok. En önemli özelliklerimizden birisi de küçük bir pense haline dönüşmesi. Ufak bir ortasında yan keski, tel ve benzeri şeyleri kesmek için ve bildiğimiz klasik karga burnu inceliğinde bir pensemiz var. Ekstradan bu aletimizin sadece şu kısmında gördüğünüz üzere ufak bir yıldız tornavidası da bulunmaktadır. Aletimizin kapalı hali, yani ben gibi kısa parmaklı birinin iki parmağından daha ince. Görüyorsunuz uzunluğu avuç içinde. Çok küçük, taşıması çok kolay. Anahtarlık şeklinde tasarım edildiği için gerçekten çok beğenerek kullanabileceğiniz, çok hafif, rahat taşıyabileceğiniz bir alet olmuş. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Daha farklı videolarla karşınızda olacağız. Hayırlı günler.